Sınav son haftalarda kazanılır diyoruz ve sorumuzu okuyoruz. ABC bir üçgen verilmiş, BAD 45 derece, BD'nin DC eşit olduğu verilmiş ve 6 kök 2 ile 10 da şekil üzerine ne olmuş belirtilmiş. Şimdi aklıma hiçbir şey gelmiyor. Daha önce de ben bu sorudan çözmüştüm. Bakın burada bir kenarı ortalayan bir doğru parçası var. O zaman aklımıza orta taban gelecek. Orta taban tabana paraleldir. Orta taban tabana paraleldir. Bak şöyle yaptığın zaman 45 derece ise 45 derece oldu. O zaman orta taban olduğu için burası 6 kök 2 ise burası 3 kök 2 oldu ve burası da 5, 5 oldu değil mi arkadaşım? Daha sonra ne yapıyorum? Nerede 45 görsem, nerede 30 görsem, nerede 60 görsem karşısına 90 atarım. Buradan bir 90 atıyorsun. 90 attığında 90'ın karşısı 3 kök 2 ise 45'in karşısı 3. 45'in karşısı şurası ne olacaktır? 3 olacaktır. 3, 4, 5 üçgenden burası ne oldu? 4 oldu. 4 ile 3'ü toplarsam x eşittir 7 oldu.